Herkese merhaba. Karşılaştırmalı Almanca kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine Almanca kelime ezberleme videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda Almanca A2 seviyesinde en sık kullanılan 50 tane fiili, anlamları ve perfekt, präteritum, konjunktif çekimleriyle beraber ezberleyip öğreneceğiz. Almanca'da fiillerin, daha doğrusu her kelime çeşidinin bir ezberlenme yöntemi, öğrenme yöntemi vardır. Neden fiilleri bu şekilde ezberliyoruz? Onu da kısaca bir anlatayım. Normalde diğer videolarda anlattım. Tekrar olacak ama kısaca. Diğer videoları izlemeyen arkadaşlar için. Arkadaşlar Almanca fiiller düzenli ve düzensiz olmak üzere ikiye ayrılır. Düzenli fiillerin perfekt, präteritum, konjunktif şeklinde, çekiminde bir kural vardır. Bu nedenle eğer bir fiil düzenli ise onu her üç şekle göre, kurallara göre çekimlersiniz. Ancak oldukça fazla düzensiz fiil vardır. Yüzde belki 30, belki de 40'a yakın düzensiz fiil vardır. Bu düzensiz fiillerin perfekt, präteritum ve konjunktif zwei çekimleri tamamen birbirinden farklıdır, değişebilmektedir. Kelime şekil değiştiriyor, kalıbı değişiyor. Bu nedenle bunların her bir çekimdeki şeklini tahmin etmek, bilmek mümkün olmayabiliyor. Bu nedenle ezberleniyor. Biz de arkadaşlar bugün ona uygun bir tablo hazırladık. Infinitif fiilimiz var. Onu söyleyeceğiz anlamıyla beraber. Daha sonra arkadaşlar diğer 3 çekimde fiillerin almış olduğu şekli arkadaşlar okuyacağız. Ben başlıyorum. Birinci fiilimiz arkadaşlar ödemek manasına gelen zahlen. Perfekt hat gezahlt, präteritum zahlten, Konjunktiv 2 zahlten. Saymak, zählen, hat gezählt, zählten, zählten. Ödemek, bezahlen, hat bezahlt, bezahlten, bezahlten. Bağlamak, sağlamak manasına gelen bir cümle fiilimiz binden. Arkadaşlar bu hem sein ile hem de hat ile kullanılabiliyor. Ist ile kullanıldığında farklı bir anlam, hat ile kullanıldığında farklı bir anlam kazanıyor. Partizip zwei şekli gebunden, präteritum banden, Konjunktiv zwei binden, o da bünden. Görmüş olduğunuz gibi Konjunktiv zwei'da da iki farklı şekilde çekimlenebiliyor arkadaşlar. Verbinden yine arkadaşlar bağlamak manasında, iki şeyi birbirine bağlamak, telefon bağlantısını yapmak, bu manada kullanılan bir fiilimiz. Yine bu da hem sein ile hem de hat ile kullanılabiliyor. Ist, hat, verbunden, verbanden, verbänden. Geçelim. Göndermek. Schicken, hat geschickt, schickten, schickten.
Yine göndermek ama bir kargo göndermek arkadaşlar. Senden, hat gesandt, sandeten, sendeten. Liefern, nakliye arkadaşlar. Bir şeyi bir yerden bir yere transportieren yapmak. Hat geliefert, lieferten, lieferten. Zustellen yine arkadaşlar nakliye manasında kullanılan, daha doğrusu paketlerle ilgili kullanılan bir şey arkadaşlar. Zustellen. Perfekt hat zugestellt, präteritum stellten zu, Konjunktiv stellten zu. Neden böyle? Çünkü bu bir trennbare fiil. Vorsilbe olan zu arkadaşlar Präteritum'da ve Konjunktiv zwei'da cümlenin en sonuna gidiyor. Havale yapmak, überweisen, hat überwiesen, überwiesen, überwiesen. Hem perfekt hem präteritum hem de Konjunktiv 2 şekli hepsinde aynı arkadaşlar, dikkat ederseniz. Geçelim. Nutzen, kullanmak demektir arkadaşlar. Hat genutzt, nutzten, nutzten. Benutzen yine kullanmak manasında kullanılan bir fiil. Perfekt hali hat benutzt, präteritum benutzten ve Konjunktiv 2 benutzten. Dikkat etmek, achten, hat geachtet, achteten, achteten. Beachten yine aynı anlama gelen bir kelime arkadaşlar. Hat beachtet, beachteten, beachteten. Informieren, bilgilendirmek. Hat informiert, informierten, informierten. Geçelim. Sorgen, bir şey hakkında düşünmek, çözüm aramak, endişe etmek manasına gelmektedir. Hat gesorgt, sorgten ve sorgten şeklinde çekimleniyor bu fiilimizde bu üç duruma göre. Besorgen arkadaşlar bir şeyi temin etmek, düşünmek, bir eksikliği düşünüp satın almak manasında da kullanılıyor. Besorgen, hat besorgt, besorgten, besorgten şeklinde çekimleniyor. Giyinmek, giydirmek, anziehen, hat angezogen, zogen an, zögen an. Ausziehen, soyunmak, üstünü çıkarmak manasında kullanılan bir fiildir. Tabi bir de taşınma manası vardır arkadaşlar. İki farklı manada kullanılabiliyor. Bunun da üç duruma göre çekimi şöyle bu fiilin. Hat ausgezogen, zogen aus, zögen aus. Denemek, probieren. Hat probiert, probierten, probierten. Anprobieren, bu bir giysiyi denemek manasında kullanılıyor daha çok arkadaşlar. Bu fiilin çekimleri de hat anprobiert, probierten an, probierten an. Düşmek, fallen, ist gefallen, fielen, fielen.
Hoşuna gitmek, gefallen, hat gefallen, gefielen, gefielen. Reduzieren, eksiltmek, azaltmak. Hat reduziert, reduzierten, reduzierten. Bestehen arkadaşlar, bu kelime beraber kullanıldığı prepozisyona göre çok fazla anlama gelmektedir. Ancak ilk akla gelen anlamı başarmak, daha çok sınavlar için kullanılır. Ich habe die Prüfung bestanden dediğinizde ben sınavı geçtim, kazandım, başardım demek istiyorsunuz. Evet, başarmak manasında kullanılabilir deriz ama dediğim gibi birçok anlamda kullanılabiliyor. Beraber kullanıldığı prepozisyon edata göre. Bu fiilin de 3 duruma göre çekimi şöyle. Hat bestanden, bestanden, bestanden. Geçiyoruz. Bringen. Getirmek, götürmek. Türkçe'de hem getirmek hem de götürmek diye bir fiilimiz var. İki tane fiilimiz var. Ancak Almanca'da bringen fiili bu her iki Türkçe fiile karşılık kullanılmaktadır. Bu fiilimizin de 3 duruma göre çekimi hat gebracht, brachten, brächten. Beibringen öğretmek demektir arkadaşlar. Almanca'nın böyle bir özelliği var. İşte bringen fiilinin başına bir Vorsilbe, bir ön ek geliyor ve fiilin anlamı tamamen değişebilmektedir. Bringen getirip götürmek iken beibringen öğretmek anlamına gelmektedir. Hat beigebracht, brachten bei, brächten bei. Düşünmek, denken, hat gedacht, dachten, dächten. Meinen yine düşünmek manasına gelen başka bir fiil. Hat gemeint, meinten, meinten. Kokmak, koklamak manasında kullanılan riechen. Hat gerochen, rochen, röchen. Geçelim schenken, hat geschenkt, hediye etmek manasında kullanılır bu fiilimiz bu arada. Schenkten, schenkten. Bir yerde gecelemek, geceyi geçirmek, übernachten, hat übernachtet, übernachteten, übernachteten. Atmak, fırlatmak manasında kullanılan werfen. Hat geworfen, warfen. Präteritum'da iki farklı şekli vardır arkadaşlar. Warfen veya wurfen, her iki şekli de kullanılabiliyor. Ama Konjunktiv 2'da ki şekli würfen. Evet, yine aynı anlama gelen bir fiilimiz fırlatmak, atmak, schmeißen. Hat geschmissen, schmissen, schmissen. Dikkat etmek, achten, hat geachtet, achteten, achteten. Geçiyoruz. Ölmek, sterben, ist gestorben, starben, sterben. Töten, öldürmek, hat getötet, töteten, töteten.
Yine öldürmek manasında kullanılan bir diğer fiil umbringen. Hat umgebracht, brachten um, brächten um. Kabul etmek. Akzeptieren, hat akzeptiert, akzeptierten, akzeptieren. Annehmen. Bu da kabul etmek. Ama ikisi arasında şöyle nüans farkları var. İşte akzeptieren söylenen bir şeyi kabul etmek, bir hatasını kabul etmek, bir doğruyu kabul etmek. Ama annehmen'de bir daveti kabul etmek. Bu şekilde ince nüanslar var fiiller arasında Almanca'da. Bu annehmen fiilinin 3 duruma göre perfekt, präteritum ve konjunktiv 2'deki duruma göre çekimleri şöyle. Hat angenommen, nahmen an, nehmen an. Geçiyoruz. Bieten, teklif etmek, öneride bulunmak. Hat geboten, boten, böten. Anbieten yine aynı anlamda kullanılıyor. Bir teklif veya öneri. Bu fiilin de perfektteki çekimi hat angeboten, präteritum boten an, konjunktiv 2 böten an. Kurmak, gründen, hat gegründet, gründeten, gründeten. Begründen dikkat ederseniz arkadaşlar aynı fiil başına B Vorsilbe ön eki geliyor ve anlamı tamamen değişiyor. Gründen kurmak anlamında kullanılır iken begründen bir olayı gerekçelendirmek veya bir davranışı gerekçelendirmek. Yani bir şey yapıyorsunuz, neden onu yaptığınızı söylüyorsunuz, sebep belirtiyorsunuz. Begründen gerekçelendirmek diyebiliriz. Hat begründet, begründeten, begründeten. Bu şekilde de çekimleniyor. Ve hatırlamak. Erinnern, hat erinnert, erinnerten, erinnerten. Geçelim. Son 5 fiilimiz fordern, talepte bulunmak. Hat gefordert, forderten, forderten. Auffordern yine istek ve temenni, talepte bulunmak manasında kullanılan bir fiil. Hat aufgefordert, forderten auf, forderten auf. Fördern sadece bir ünlü değişiyor arkadaşlar. Fordern talep etmek manasında kullanılır iken fördern desteklemek manasında kullanılan bir fiildir. Hat gefördert, förderten, förderten. Ve yine bu fiilin de başına B Vorsilbe ön eki geldiğinde befördern bu sefer taşıma manası kazanıyor bu fiil. Hat befördert, beförderten, beförderten şeklinde de çekimleniyor. Ve son fiilimiz beschweren, şikayet etmek. Hat beschwert, beschwerteten, beschwerteten.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bu videomuzun da sonuna geldik. Bu şekilde B1 seviyesine kadar bütün fiil, isim, sıfatları arkadaşlar çok uzun olmayacak şekilde videolarla hazırlayıp size sunmaya çalışacağız. Ancak bu arada belki sıkıcı olmaması için bazen bazı konular benden talep ediliyor. Arada bazı konuları da anlatabilirim. İnşallah hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Eğer faydalı olmuşsa arkadaşlar kanalımıza abone olmak suretiyle videolarımızı likelamak ve altına görüşlerinizi, yorumlarınızı yazmak suretiyle bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar buluşuncaya kadar hepinize sağlık, sıhhat ve esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.